Hepinize yepyeni bir videoda selam arkadaşlar, ben Emir. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Spiderman Texture Pack ile sizlerle oynayacağım arkadaşlar. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk partımıza hızlı bir şekilde geçtik. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Spiderman Texture Pack ile oynuyorum ve bununla oynadığım için arkadaşlar kostümüm de Spiderman. Arkadaşlar pack'in özelliklerini yanalama eledikten sonra bir konumdan bahsetmeye, yani pack'in özelliklerinden bahsetmeye başlayayım. Bu arkadaş yatağını kaplıyor. Ben şöyle atladım. İnşallah bu arkadaşı da keserim abi. Kankam gel bakayım. Neredesin lan? Evet arkadaş takıldı abi birazcık. Şuradan bir şeyler almam lazım hızlı bir şekilde bir kez daha keseceğim bu arkadaşı. Kankam gel bakayım. Hop, bir tane daha vurdum ve güzel bir şekilde uçtun. Seni kırdım ve bir daha öldüreceğim abi. Hızlı bir şekilde doğ bakayım şurada. Tamam. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar sanırım birazcık lag var. Abi şimdi yan adamı elediğime göre konuma bahsetmeye başlayabilirim arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi Spiderman pack olduğu için kaskınız, yani bu deri kaskınız, evet. Yani Spiderman gözlüğü bir maske dönüşüyor arkadaşlar. Yani maske alıyor. Üstünüzde de arkadaşlar şu şekilde örümcek var bir tane. Bu da Spiderman'in kostümündeki örümcek arkadaşlar. İkinci olarak az önce adama vururken de zaten gördünüz, partiküller yuvarlak bir tane Spiderman partikül çıkıyor arkadaşlar. O da gerçekten çok güzel bir detay olmuş. Ya siz Spiderman, benim kostümüm Spiderman de abi, siz Spiderman olmuyorsunuz. Ben kostümümü değiştirdim. Abi bir dakika, şu arkadaşı benim bir kesmem lazım da. Kanka inşallah bana beni öldürmezsin. Tamam tamam, çok güzel bir şekilde kestik abi. Diğer özellikler arkadaşlar hızlıca bahsetmeye başlayayım. Şu şekilde göstereyim size, bir dakika. Bakın özellik değil bu abi. Ender Pearl'ü şeye sizlere zaten alıp göstereceğim. Ender Pearl'ünde bir Spiderman kafası var. Ben niye konuşamıyorum hep falan oluyorum. Kanka hop, gel bakayım buraya. Tamam. Oğlum. Evet abi, ikinci parta geçtik. Zaten siz, ben çok anlatmayacağım. Siz bu blokları, kılıçları görüyorsunuz. Gerçekten texture pack'in kılıçları da çok güzel abi. Diğer özelliğimiz abi, bakın çok güzel olmuş bu. Hem kırmızı hem de böyle ağ var Spider-Man'in örümcek ağsı. Bu sağ tarafa bir detay yapılmış o şekilde. Bu pek gerçekten abi valla yapılmış, güzel uğraşılmış bir texture pack. Yapan arkadaşlar ellerine sağlık. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'i videoya elli like geldikten sonra paylaşacağım. Yani çok az, yani az bir like ama abi elli like geldiği takdirde bu texture pack'i Discord sunucumda paylaşacağım. Abi zaten şeyler güzel, böyle Aha gördünüz abi. Bak particle gördünüz ve gerçekten setler, zırhlar da çok güzel abi. Yeşilde bakın daha net görebiliyorsunuz. Arkadaşlar texture pack'te bir şey daha fark ettim. Gapple yiyince etrafınıza çıkan şeyler bakın abi, örümcek var bir tane çıkan bu particle efektlerde, o da gerçekten iyi bir detay olmuş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu anda. Gerçekten çok güzel. Ben şimdi ortaya gideceğim. Sizlere elmas setini falan detaylı göstereceğim. Bu arada şu yatağa da dokuz bloğumuz kalmış. Ufaktan kapatayım. Bakın abi şuradan hızlı bir şekilde kılıçlarımızı şey yapalım. Arkadaşlar bakın böyle alalım, böyle alalım ve ikiye de şu şekilde bir iksir alalım abi. Setinde şöyle altından anlayacağınız üzere kırmızı bir normalde, yani üstüne giyince Spiderman oluyorsunuz ama Bedwars'ta üstü yok. Abi Ender incisi gerçekten benim en hoşuma pek giden şey texture pack'ti abi. Şu şekilde Ender Pearl'ü çok güzel olmuş. Yani pack'in en iyi şeyi bence Ender Pearl'ü abi. Elmas setiyle Ender Pearl'ü gerçekten çok çok hoş olmuş. Şu Azeri P V P önceki elde vardı benim takipçi kanka. Buradan video izliyorsan sana da çok çok selamlar. Dur dur dur. Şöyle kapatalım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler yorumlara Spiderman yazarsa benden kocaman bir kalp alabilir diyecektim abi. Ölmeyeyim lan. Lan abi dediğim gibi buraya kadar izleyenler yoruma Spiderman yazarsanız abi gerçekten beni çok mutlu edersiniz ve siz, size kocaman bir kalp atarım abi. Atla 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 kanka artık ya. Hop havadayken vurdum sana, bakın abi çıkan partikülü gördünüz. Büyülü kılıçta da abi çok güzel, daha iyi görünüyor bu efektler, partiküller. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle orta derece bir şey olursa gerçekten. Abi bak bak partiküllere bak. Gördünüz abi çok güzel gerçekten. Texture pack çok iyi arkadaşlar. Dediğim gibi bunu videoya elli like gelince Discord sunucumda paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Tarçın'ı? Emir onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.